Nedir bu halin? Bir şey yemezsin. Ne oldu sana?
Ama Sultan gacısıyla küstür ya, o da böyledir be abi.
Hep o aile karısı yüzünden. Ne vardı Ferhat abimi öpecek? E Sultan da kıskandı tabii. Ben de seni böyle görsem vallahi kıskanırım.
Tövbe tövbe.
Kıskanır da boşuna kıskanır. Bilmez mi beni? Ben onu aldatır mıyım hiç be?
Başlayacağım sizin küslüğünüze. Bir lokma yemek yedirmediniz, bir tıraş ettirmediniz be. Gel bakayım sen benimle.
Baba nereye?
Barıştıracağım sizi.
Aslan babam
Yaşa be abi be. Allah be, bunu yapsa yapsa abi.
Allah, bütün yumurtalar bana kaldı. Oh!
Pembe, derim ki bana karı bulacağın yoktu.
E?
Acaba ben de evlenmek için ikinci bahar yarışmasına mı katılsam?
İkinci bahar değildi, sekizinci, dokuzuncu bahar yarışmasına takılırsın baba. Gücün ancak senin ona yeter be.
Ne olur bunlara be?
Pembe, bu iş burada biter. Sultan'la bunu barıştıracağım. Bunlar küser, arada olan bana olur be. Bir lokma bir şey yiyemedim be.
Ölürüm de barışma Ferhat'la ana.
Aferin kız. İlk defa ağzından doğru bir laf çıkar ha. Hem ne barışacaksın lan bu? Çulsuz şopar lan.
Ya Sultan, vallahi yanlış anladın beni be. Ya bir izah etmeme izin versen.
Ana söyle ona, ben kimseyi yanlış anlamadım. Ne zaman arkamı dönsem bir karıyla figürdeşir be.
Aferin kız, söyle söyle. Oo.
Ya Sultan, çok ayıp ediyorsun be.
Söyle ona ana. Babasıyla beraber gazete ilanından zengin kararlarken basmadık mı bunları be?
Babasının oğlu işte. Ben de bunun babasını Buhçacı Gülsüm'ün koynunda yakalamıştım, inanma.
Asıl ben seni kendi koynumda yakalamadım mı be? Haysiyetsiz gacı.
Hadi ulan.
Sultan, gerçekten yüreğiyle seven adam aldatmaz.
Bana bak. Babası da zamanında aynı bu lafı etmişti, ben de inandım ha. Sonra da Buhçacı Gülsüm'ün koynunda bunu buldum çıkardım, inanma.
Bu pembe gacısı da yangına hep körükle gider. Uğursuz gacı.
Kız oynak balina. O lafı sen bana mı dedin lan?
E sana dedim lan. Ayrıyetten de yanında promosyon olarak şunu dedim. Cazgır karı. Utanmaz arlanmaz kokona be. Oo!
Allah tutmayın lan beni. Selim tutma lan beni.
Boğazlarım lan seni. Sen karışma. Karışma.
Komiserim.
Ya komiserim vallahi benim suçum yok. Vallahi bak komiserim bu pembe abla hep böyle yaptı bak vallahi.
Susun! Susun!
Be, bıktık bunlardan biz.
Asıl ben sizden şikayetçiyim be. Yediniz bitirdiniz ömrümü. Sinir hastası ettiniz beni be.
Gene heyleri üstünde bunun.
Hı hı.
Ya komiserim. Her şeyi bu cazgır pembe gacısının başının altından çıkar be. Yani bir bırakmaz bizi bir barış görüş olalım be.
Ulan uydurmasana oynak balina. Ne yalan söylersin ulan?
Ben mi yalan söylerim?
Komiserim çok affedersiniz. Sizde şöyle sağlam bir levye bulunur mu?
Ne yapacaksın be levyeyi?
Bu pembe gacısının kafasının ortasına vurayım.
Hop hop Yunus abi ayıp
Yeter! Susun! Ayrılın be! Ayrılın! Yani ayrılır mısınız canlarım?
Vallahi
Söyleyin bakayım bu defa niye kavga ettiniz?
Anlatayım komiserim. Babam benle Sultan'ı barıştırmak istedi. Aramız açık da biraz.
Niye?
Niye olacak komiserim? Yunus'un oğlu da aynı Yunus gibidir. Kız arkasını dönmeye kalkar hemen aldatır orada. Eh.
İftira atarlar benim canım abime.
Anam doğru söyler komiserim. Hiçbirine güvenilmez bunlar.
Ay kurban olasın sen benim güzel yeğenime be. Sopa yutmuş.
Hadi oradan sıska kız kurusu hadi.
Yeter be yeter yeter. Delirttiniz beni be. Salih at bunların hepsini dışarı. Hadi.
Komiserim, komiserim bir dakika af buyurun. Levye yok. Biliyorum da. Kızılcık sopası falan da yok mudur acaba?
Sen ne kadar saçma bir adamsın ya. Nasıl sığdırıyorsun bir güne bu kadar saçmalığı?
Ben çok erken uyanırım komiserim. Oroz benden sonra kalkar. O kadar erken uyanırım.
Hangi horoz?
Orozu tanımaz mısınız? Oturabilir miyim?
Otur.
Oroz vardır. Ü, ü, ü şeklinde öten bir hayvan.
Ötüyor mu horoz?
Öter komiserim. Ü, ü, ü şeklinde öter. Her kümeste bir tane vardır. Kırmızı ibikleri vardır. Kuyrukları rengarenk olur. Hoş hayvanlardır. Yumurta vermezler. Yumurta verenlerine tavuk denir.
Horoz neden senden daha geç kalkıyor? Ben ona taktım.
Ben de onu merak ediyorum. Acaba ben erken kalktığım için mi o geç kalkıyor onu anlayamıyorum.
Beni delirtme lan! Beni delirtme!
Bu iş bitti buraya kadar. Bakın hepinizin önünde söylerim. Beni öldürseler bir daha o pembe gacısıyla işe mişe çıkmam.
Ee...
Bir daha o Yunuslarla işe çıkmak mı tüybeler olsun baba. Şopara ruh, darbukaya can veren Allah'ım yazdıysan buz.
Büyük konuşma Yunus. Sipali'yi görünce unutursun bu lafları.
Ne? Ben?
He.
Ben yapar mıyım öyle bir şey be? Sen beni tanıyamamışsın Muharrem. Hayatta yapmam öyle bir şey.
Beyler. Size var ya süper bir iş buldum.
Ne? İş mi?
Meyhanenin biriyle anlaştım. Daimi iş. Her gece çıkacaksınız. Parayı haftalık alacaksınız şipşak.
Süper. Hemen çalışırım. Yalan demiyorsun değil mi ulan?
Yalanım varsa bir daha Sibel Can konseri organize etmek nasip olmasın ya. Yalnız pembe de olacak işin içinde Yunus Baba. Problem olmaz değil mi?
Ne, ne problem olacak be aşk olsun. Pembe olmadan çalışmam ben zaten.
Ulan Yunus, hani beni öldürseler bile bir daha o pembe gacısıyla işe çıkmam diyordun.
Ee, iyi de He. beni öldürmezler ki. Üstelik para verirler. İşe çıkmazsam enayi. Ekmek parası.
Kızım sen hep Yunuslarla çalmam dersin ama.
Aması maması yok baba. Son. Bak kafama silah dayasalar gene çalmam o Yunuslarla artık. Telefon.
Ee, Pembe Hanım'ın malikanesidir. Arıza sen misin lan? İş mi vardır dedin? Yunuslarla mı çalacağım? Abi ne, ne problem? Ben aslında çok severim Yunusları. E zaten şimdi babamlara Yunus'u ne kadar çok sevdiğimi anlatırdım.
Gelin gelin. Gel gel çabuk çabuk. Cemal abi sana orkestrada çalacak olan sanatkar arkadaşları getirdim Şipşak.
Buyur Sultan. Buyur buyur.
Oo buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Abi tanıştırayım sizi Şipşak. Yunus Baba. Cennet Mahallesi'nin en iyi klarnetçisidir.
Öyleyimdir. Parayı peşin almamız mümkün mü acaba?
Cennet Mahallemizin ana kraliçesi Udi Pembe.
Memnun oldum. Ne zaman hafta lazım alacağız inşallah?
Orkestramızın kralı, solistimiz Ferhat.
Çok memnun oldum da avans ne zaman alacağız inşallah?
Orkestramızın gülleri Sultan ve Fatoş.
Memnun olduk. De e, ayrıca yol parası da verecek misiniz?
Orkestramızın...
Aman Rıza, gözünü seveyim yeter. Çıkar şunları dışarı. Adamlar ayaküstü soyacaklar beni.
Tamam abi.
Çıkar çıkar, çalmaya başlasınlar.
Tamam abi.
Of. Çatlak bunlar be.